Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Deniz Diri. Bugün size bir şey deney yapmak istiyorum. Bakalım parfüm yanıcı bir madde miymiş? Hemen dur. Arkadaşlar yaktım bakalım. Ananı sikim yanıyor. Ananı sikim bakın. Yanıyor yanıyor, hem de kalp çıktı. Hop hemen söndür. Bakın ananı sikim ya, ne oldu ya? Oğlum evde yangın çıkmasa var ya ben milleti sikerim ateşle. Kalp yaptım lan. Harbi lan. Ben bu peçeteyi bir atayım mı lan? Atayım atayım. Neymiş arkadaşlar? Parfüm yanıyormuş. Ananı sikim, bütün bu masayı kim toplayacak? Anam beni sikecek yan odada. Hemen kapatayım da şurayı temizleyeyim. Hadi kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi tıklayabilirsiniz. Görüşürüz. Ciao.